Adamı bulamadık Mahmut ya. Yarın devam edin. Nasıl isterseniz ağam. Adam ol yarram. Yarın devam ediyoruz yoksa ağam bizi siker. Ben onu sikeyim de görsün yarram başı. Düzgün konuş lan hala. Ya götünü siktim, 2 yıldır arıyoruz şu adamı ya. Hala bulamadık. Hala arıyoruz ya. Hala hala. İşin ucunda 1 milyar won var yarram. Deme lan şu dal yere. Götünü siksinler, yine gideceğim böyle. Ya patron, şu dal yere para yüzünden inandım ama böyle bir adam yok. Ağam adamı bulduk, adama götten veriyor. Deme ya. Burada işte ağam şimdi adama götünü veriyor. Şimdi bitirdim o dal yaran işini. Onu bulduğum gibi yatağa atacağım. Beni sikecekmişsin beyefendi. He? Teşekkür için sikecektim. Ben de senin babanı, seni paramı döverim yarram. Gel Barbie giydirmece oynayak. Ama seni giydireceğiz ha. Ben de senin donunu gördüm. Hatta kırmızıydı. Ben don giymem beyefendi. Donunu açayım da o gör o zaman. Bakalım donu kırmızı mı? Değil mi? Ne beyefendi, siz kazandınız. Götünü aç yoksa sikerim. Ha. Orospu çocuğu. Abi ben şey götünü sikem. Niye banyodayız diye sormadın. Sani. Götünü sikseler bile onlara güvenme oğlum. Konuşma lan direkt. Oğlum bunlar senin ananı babanı siker ha. Yardım ederseniz bu parayı size veririm. Ben senin götün için çalışıyorum. Ben de senin donun için çalışıyorum. İşte götü boklu silahlar işte arkadaşlar, görüyorsunuz. 45 tane var nedense. Neden bunların götü boklu he? Oğlum bu sesleri kimse durmuyor mu? Çatır çatır çatır. Sana diyorum amına koyayım. Beni osurdum yanlışlıkla, ağzımdan çıkmasın. Çıkmaz, merak etme. Çıkmazsa boğulacağım ama. Beyler ben dar alanları sevmem ama. Mamut gel lan buraya. Aha sikiydi götlerleri buldum lan, gene buraya. Merhaba canım. Hocam Mamut gene gelmiş, arabayı sürmüyor. Kaç santim? 31. Domuz o kadar büyük değil amına. Niye soruyorsun o zaman yarra? Neyse, oyuna dönmek istiyor musun sen? Elbette. Mamut neredesin lan? Ne oldu, niye durduk lan? Kör müsün, lastik patladı amına. Baba eski. B plana geçiyoruz biz lan. Lastiği siktiler çünkü bizim. Beni oyunlara geri al oğlum. Daha çok mu acı çekmek istiyorsun sen? Cidden geri gelmek istiyor musun? Evet dedim ya yarram. Tamam o zaman, sen istedin. Terapi görüyorum amına koyayım. Gene uyandık. Aynı yer, aynı numara. Aynı sik gibi yer. O, aynı sen. Ay baba siktiklerim, hoş geldiniz. Size yürekten selam diyor. Ne oluyor amına koyayım? Biz neredeyiz ya? Oy bacı siktiklerim.
Bizi niye buraya soydunuz getirdiniz yani?
Siz geldiniz yarra. Ayrıca vız vız sinek gibi sesin var. Bir anda burada sıçsam ne olur ama gece 31 çekmiş mi? Gel kanka tuvalette sikişek amına. Bugün sizlerle birlikte 6 oyun oynayacağız. Ve bu 6 oyunu kazananın 6 oyunda kazanan işte aralarında parayı bölecekler. Bakar mısınız? Cüzdanım nerede? Fan fan 31 milyon bu. Herkesi tokatlamışlar amına koyayım. Sinan Engin 69 milyon. Ve son olarak siksak sok fan kalk tak kalk kok 10 milyar won borç. Yani 10 milyar won borçlu olan kişi görmediniz mi ama? Oo, bunlar ne amına? Sen şu bağ üyesi değil misin? Abi vallahi hayranım fotoğrafı. Abi götünü Hadi birlikte çekinelim hadi. Toplu çekilen giydir. Oğlum şu o evladımı. Yok anne o trans trans. Adamı buldum amına koyayım. Gene lan gene gene. Dur lan orospu çocuğu. Dalarak. Nerede lan? Aha buradadır kesin. Ha siktir. Bu çipi nereden vurdun orospu? Kanzi ne yapıyorsun Mike? Ananı sikeyim çipi çıkartmışlar. Ha siktir. Burana ana amına koyayım. Lan beyler bu ne lan? Bence bu ada 1.20 güncellemesi gene sikişme. Bana bakın beni dinleyin. Eğer hareket ederseniz bunlar sizi vuracaklar havadan. Çünkü bu bebek çene kası yapmış. Miming yapmış. Şş, bye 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 bye. Öleceksiniz bakın beni dinlemelisiniz. O zaman oyun başlasın. Çektim elimi belinden. Siktim seni götünden. Ben o evladı olmadım. Seni o evladı yaptım. O durun diyen çocuğu ebenin örekesi yaptım. Seni dörde bölüp iki çarptım. Hareket eden gay. Bana bak boynunda o karısı var.
O karısı mı siktir? Hareket ettim işte. Yani.
Hareket edin siksinler. Ahanda bay. Kanka arkandayım seni sikeyim mi? He? He? Söyle konuş. Oy gene geldik. Lan pembeler gene geldi. Az önce cüzdanım nerede diyordunuz? Şimdi ne oldu? Kapacaksınız bana oğlum. Sadece siz bu yarışmada sağ çıktınız diyeyim bunu. O para ödülünü söyleyeceğim. 365 oyuncu aldı. Böylelikle para ödülü de artmış bulunmaktadır. Para ödülünü şimdi sizlere göstereceğiz işte. Anlarım artık alın. Artık önünü secdeye edeceğiniz zamana. Beyler siz aklınızı kaçırdınız. X'e basmazsanız hepiniz burada ölecek. Topunuzu gidip gebereceksiniz. Hadi beni dinleyin. Sen kim olan lan orospu çocuğu? Abi bize gay diyordun orospu çocuğu. Oğlum bu adam sayesinde hayatta kaldın. Mamut gibi ortaya dalma orospu çocuğu. Evet son oyuncu da 001 gel oyunu. Bizim takıma gelmeyen gay, bizim takıma gel, bizim takıma gel.
Hadi göreyim seni aslanım.
Siz onu oyunu kullanırken sessiz. Ben geldim. Oley oley götünü evet evet çok iyi.
Helal lan aslan.
Aferin. Şimdi yarra yedin.